Sevgili yengeçler, merhaba efendim. Nisan ayı burç yorumlarınızla ben yine karşınızdayım efendim. Özlediniz beni biliyorum. <laughs> Özlemleriniz buralara kadar geliyor sevgili dostlarım. Evet, hemen karmaya başlıyorum. Kararken de sizlerden ricalarım var sevgili dostlarım. Lütfen kanalıma abone olunuz. Lütfen efendim e, bildirim zilini açınız. Beğendiğiniz videolarımıza beğenip e, altına da e, böyle bir gül, bir çiçek, bir e, nokta bile olsa bir yorum bırakınız. <laughs> Nokta değil tabii ki, yani o kadar da abartmazsınız herhalde değil mi yani? Bir şeyler yazarsınız. E, sevgili dostlarım. Ve e, sevdiğiniz dostlarınızla da e, bu konularla ilgilenen dostlarınızla da videolarımızı paylaşırsanız hem çok mutlu oluruz, hem de alma verme dengesini sağlarız. Hem de sayenizde biz daha çok kişiye ulaşırız değerli dostlarım, sizi seviyorum. Geldik. Kartlarımızı açalım bakalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika bir e, Nisan ayı sizi bekliyor yengeç burçları. E, şahanesiniz. E, Değerli dostlarım, bir şey varmış kafanızda. Acaba bu mu, bu mu, bu mu, bu mu diye böyle sürekli düşünceler içerisindeymişsiniz. Ee, bir türlü karar veremiyormuşsunuz. Ama e, bu kart size diyor ki e, ne sağda ne solda, tam da ortada diyor. Bildiğin yolda ilerle diyor size. <laughs> Harika değil mi? Aslında biz her şeyin cevabı biliyoruz ama kendimizden emin olamadığımız için tereddütler içerisindeyiz. Acaba buraya, bu yöne mi gitsem, bu yöne mi gitsem diye düşünüp duruyoruz. Ama yön burası. Buraya gittiğinizde sevgili dostlarım, emin olun o gündeminizdeki konu neyle ilgiliyse, hani bu bunu şuraya mı gitsem, buraya mı gitsem dediğiniz şey o neyle ilgiliyse onunla ilgili sizin lehinize gelişecek olaylar söz konusu değerli dostlarım. Adeta bir büyü gibi hayatınızda bir böyle sihirli değnek değmiş gibi inanılmaz keyifli, mutlu, sağlıklı, harika bir Nisan ayı yaşayacaksınız değerli dostlarım. Gündeminiz, e, gündeminizdeki konu neyse onu e, bildiğiniz yolda ilerlediğinizde ele geçireceksiniz veya o sizin olacak. Olaylar sizin lehinize genişleyecek. Öyle başkalarının oraya git, öbürünün buraya git demesiyle değil. Yani tabii ki insanları dinleyin. Yani e, tavsiyeleri mutlaka dinleyin. O tavsiyeleri ama e, bu birisi buraya git dedi diye buraya hemen gitmeyin. Veya öbürü bu tarafa git dedi, böyle yapmalısın dedi diye hemen onun dediklerini dinlemeyin. Hepsini bir harmanlayın şöyle kafanızda ve ortaya yeni bir e, projeksiyon çıkartın ve önünüze bakın. O projeksiyonun yönünü tam önünüze tutun, oradan gidin değerli dostlarım. Size kartlarımız bu mesajı veriyor Nisan ayı için.
Evet, gelelim bolluk bereket ne diyor size? Bolluk bereket yengeç burçları. Haydi. Haydi güzelim trenden şeker ezelim bu sene. Aa, ne kadar? Hayır. İptal ediyorum. <laughs> İptal ediyorum. Aa, neden öyle söyledim? Hepsi, hepsini iptal ediyorum. <laughs> Ay. Ay Allah ya. Güzel şarkı ama o şey sözü iyi değil. Şeyi güzel de müziği. Şimdi e, sevgili dostlarım, denge zamanı sizler için. Yine bakın söylüyor. E, bolluk bereket kartımız da aynı şeyi söylüyor. Lütfen diyor dengede kalın. Ne o tarafa gidin ne bu tarafa gidin. E, sağlıklı düşünün. Herkesin fikirlerini alın. Ne bileyim borsadaysanız veya işte kriptodaysanız veya işte dövizdeyseniz. Herkesi dinleyin. Ee, evet, e, hepsini bir harman yapın. Kendinize bir projeksiyon oluşturup önünüze koyun ve ilerleyin sevgili dostlarım. Çünkü gerçekten yengeç burçlarının birçoğunun e, sezgileri güçlüdür, kuvvetlidir. Evet, tabii ki uzmanları dinleyin ama kendi hislerinizi de işin içine katarak böyle işte bir harmanlayın olayı. Ondan sonra yolunuza devam edin. Gerçekten e, bu konuyla ilgili, yani e, parayla ilgili bu ay e, net bir şekilde önünüze baktığınızda e, istediğiniz şey neyse o olacak diyor. Ama netleşin, olur mu? Yani o netleşmek çok önemli sizin için. Bu ay özellikle hem genel anlamda hem bolluk bereket anlamında netleşmek önemli. Bakalım ilişki içinde aynı şeyi söyleyecek mi e, kartlar, değerli dostlar. Şimdi bazıları diyor ki Ayşe Hanım kartları niye bize göstermiyorsunuz? Kartları size gösterirsem siz o kartları görerek kendi kendinize yorumlarsınız. Ben bunu istemiyorum. Benim yorumumu dinleyin istiyorum. O yüzden de kartları göstermiyorum. Benim tarzım böyle değerli dostlar. O kartı kendinize göre yorumlayıp belki de siz negatif yorumlayacaksınız. O yüzden ben bunu tercih etmiyorum. Ben kartları göstermeyi tercih etmiyorum efendim. Benim tarzım böyle. Evet. Bir barışma söz konusu değerli dostlarım. Geçmişten gelen birileri hayatınıza tekrar girmek niyetiyle adım atacak. Barışmak isteyecek ama siz lütfen ona geldiği zaman duygularınızı, hani onu birdenbire reddetmek, bir defol git falan demek yerine duygularınızı net bir şekilde anlatın ve o böyle Arap söküğü şeklinde. Arap söküğü ne ya? <laughs> Arap söküğü ne ya? Ne derlerdi ona? Arap saçı. Arap saçı şeklinde kalmış olan o e, problemi hani orada duruyor. O problemi çözmek adına geldi zaten o. Onu lütfen çözmek adına siz de, çünkü o bu karmaşıklık, karışıklık, orada duran şey sizi de çok rahatsız ediyor. Onu çözmek adına duygularınızı net bir şekilde dile getirin, dökülün. Tabii kızım bağırın, çağırın demiyorum. Ha bu tabii ki e, duygularınızı dökerken e, biraz yükselebilirsiniz. O çok normal ama hani bu fazla ileri gitmeden anlamında söylüyorum. E, mutlaka e, şeyi yapın değerli dostlarım. İçten bir şekilde duygularınızı e, dile getirin. Değerli dostlarım, e, bir de e, bunun haricinde bazı yengeç burçlarının da hayatına birileri girecek. Nisan ayında ki zaten Nisan ayı biraz da böyle şey ayı. E, ilişkilerin birçok burca e, ilişki getirecek bir ay. E, yengeç de bunlardan bir tanesi. E, o kişiyle para alışverişi yaptığınız bir yerde karşılaşacaksınız. İşte ne bileyim bir broker olabilir mesela. Ne bileyim bankacı olabilir mesela. İşte hani ne bileyim, ne bileyim işte paraya alışveriş <laughs> yapacağınız bir, bir yerde karşılaşacaksınız. Bir uzman falan bir şey olabilir. Ee, sevgili dostlarım, e, dikkatli olun. Bunu yaparken biraz böyle hani dikkatli dikkatli bakın o kişiye. Farkındalığınızı yüksek tutun. Evet efendim. Şimdi geldik sağlığa. Yengeçler iki bin yirmi iki Nisan ayı ne diyor sağlık için? Oo çok güzel. Oo oh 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 maşallah. Ha şunu söylüyor size sevgili dostlarım. Kartı da göstereceğim şimdi. Ne diyor bak. Görüyor musunuz? Ay görünüyor mu? Şöyle. Parlıyor ama okunabiliyor mu bilmiyorum. Şöyle göstersem oluyor mu? Geçmiş şifası diyor sevgili dostlarım. Geçmiş şifası yapmanız gerekiyor. E, demek ki sağlığınızı e, et, sağlığınıza etki eden bir konuda e, şifalandırmanız gereken bir durum var. Bununla ilgili yap, bu şifalandırmayı yaptıktan sonra o sağlık sıkıntınızdan ve sorununuzdan kurtulacağınıza dair bir mesajdır bu. E, Aşiyan Hanım nasıl olacak bu, nasıl yapacağız? Biz bu konuyla ilgili bir, hiçbir fikrimiz yok, bilgimiz yok. O zaman lütfen önce kitabımı okuyun. Sonra da aşağıya yorum yapın. Bizim e, geçmiş şifası nasıl yapılıyor, bize destek olun, yardımcı olun deyin. Hemen sizlere yardımcı olalım sevgili dostlarım. Geldim şimdi de hediyeme. Haydi bakalım. Cevabı evet ya da hayır olan bir dilek tutun bakalım.
Sevgili pandülüm, lütfen bu zamansız bir zamanda bu videomu izleyerek dilek tutan herkes adına bu dileklerinin olup olmayacağını bana söyle. Harika. Dileğiniz gerçek olacak sevgili dostlarım. Bazıları diyor ki şimdi, bunu birkaç videomda daha yapmıştım. Bak bak diyor, kendi diyor çeviriyor diyor şeyi, pandülü diyor, yani pandül de, de, de olduğunu bilmiyor da. Elinde diyor kendisi tutuyor, kendi çeviriyor diyor. Allah'ım ya, size cevap vermekten artık var ya. Önce bir bu konularla ilgili bilgin, fikrin yoksa bir araştır. Ne oluyor, ne bitiyor, elimdeki nedir, nasıl kullanılır, ne yapılır, tarihte nasıl kullanılmış, bilimsel bir açıklaması var mı? Önce bunları öğren, sonra aşağıya yorum yapma yetisine gel o seviyeye, sonra da yorumunu yap. Hadi bakalım o zaman Mayıs ayında. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Mayıs ayında görüşürüz.